tüik açıkladı. Erzincan'ın nüfusu 243.299 oldu. Nüfus 2023 yılında bir önceki yıla göre 4176 kişi arttı. Verilere göre Erzincan'da nüfusun 119.155'ini kadınlar, 124.244'ünü ise erkekler oluşturuyor. Kentin nüfusunun 62.411'i ise köylerde yaşıyor. Türkiye İstatistik Kurumu ilçelerin nüfuslarını da açıkladı. tüik verilerine göre Erzincan'ın nüfusu en fazla ilçesi Tercan olurken en az nüfusa sahip ilçesi ise Otlukbeli oldu. İşte ilçe ilçe Erzincan'ın nüfusu. Çayırlı 8415, İliç 10.044, Kemah 7517, Kemaliye 5066, Erzincan Merkez 165.860, Otlukbeli 2423, Refahiye 12.984, Tercan 16.573, Üzümlü 14.517.